Arkadaşlar. İyi günler dilerim. Kucak dolusu selamlar yolluyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız hoş gelmişsiniz. Murat Bey 47 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Buyurun. Sohbet başlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz Hatice Cengiz Yanar. Nasılsınız? İyi misiniz Hatice Hanım? Baş göz üstüne geldin Hatice. Hatice Hanım nerelisiniz siz? Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Evet, Ford Focus araba çok güzel arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. QN, kap yapar mısın? Bu QN'e. Bu kap bütün takipçilerime. S2G PUBG YT. Aleyküm selam. Teşekkür ederim. Aboneysen ne mutlu. Atahan bir şey söyleyeceğim demiş. Söyle kardeşim. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Hayırlı olsun Hatice. Yeni arabanızla uzun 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 dolaşın. <laughs> Funda Çöklü hello hoş geldin. Davut Berat Ormancı aleykümselam hoş geldin.
Gülten Köse Hanım hoş geldiniz. Merhabalar. Davut Berat Ormancı. Selam. Arasta merhaba. Mardin'deyim kardeşim. Siz neredesiniz arkadaşlar? Siz nerelisiniz? Evet, canlı yayını biraz canlı. Adı canlı. <laughs> Hadi arkadaşlar. Salih Saman. Abi ismi okur musun demiş. Salih Saman. Kucak dolusu selamlar. Merhaba merhaba. Bitlis'e kucak dolusu selamlar. Zeliha Doğan İstanbul. Gülşen merhaba. Efsane Agayeva. Hoş geldin. Bedirhan Gökçan. Selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin. Arkadaşlar nerelisiniz? Nereden katılıyorsunuz? Hadi devam edelim sohbetimize. Evet, kimler nereli? Azerbaycan'a kucak dolusu selamlar. Bursa'ya kucak dolusu selamlar. İstanbul'a kucak dolusu selamlar. Antalya. Gamze Kartafanı. Mardinli demiş. Biz de Mardinliyiz Gamze Hanım. Evet. Aleyküm selam. Arkadaşlar, hangi takımlısınız siz? Ben Galatasaray. Edit. Evet. <laughs> Evet. Kimler hangi takımlı? Galatasaray. Oo, Beşiktaş. Beşiktaş. Beşiktaş geliyor. Galatasaray geliyor. Ayaz Zeynep hoş geldin. İsmimi okur musun demiş. Evet. Hamza Papçi demiş. Abi selam abi diyor. İsmimi değiştirmiş herhalde. Beyhan. Hayırlı Ramazanlar demiş. Hayırlı Ramazanlar efendim. Abi lütfen Halime. Halime hoş geldin. Herkese merhaba. Herkese kucak dolusu selamlar. Yiğit, hoş geldin kardeşim, ismimi okur musun demiş Yiğit. Baş göz üstüne. Elçin Aslanov, beni ismimi okur musun demişsin. Oruçlu musun? Evet, oruçluyum kardeşim.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Sakalımı kesmeyi düşünüyorum. Ne dersiniz? Hadi bir oylama yapalım. Sakalı keseyim mi kesmeyeyim mi? Şöyle bir tazelenelim ya. Ne diyorsunuz? Aleykümselam. Büşra hoş geldin. Evet. Hayır daha çok geldi. Hayır demek ki kesmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet. Soft abi kap yapar mısın demiş. Evet. Bütün kap takipçilerimize. Evet. Merhabalar, merhabalar. Evet, kap size arkadaşlar. Bu kap size. Yakışıyor da yakışıyor, kesmeyelim. Yakışıyor, yakışıyor da. Bilmiyorum ya, bir tazelenelim dedik. Bir oylama alalım dedik. Arkadaşlar Galatasaraylıyım ben. Evet arkadaşlar, herkes kendi plakasını yazsın bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımız dondu maalesef.
Arkadaşlar, size ayrılan süremin sonuna geldim. Müsaadenizi istiyorum size. Menice aleykümselam. Evet arkadaşlar. Müsaadenizi arz ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.